Minişler, yeni kız. İyi seyirler. Ay okulun yine ilk günü. İlk yeni biri gelmedi. Gerçekten yani şimdi bir de yeni kaoslarla uğraşamam. Aynen öyle, ben de. Günaydın çocuklar. Tatiliniz nasıl geçti? Hocam verdiğiniz ödevler sağ olsun. Tatil matil geçiremedik. Aman çocuklar abartmayın. Ha, e, Vicky gelmedi mi henüz? Vicky mi? E, bizim sınıfımızda öyle biri yok ki. Evet yok zaten yeni öğrencimiz. Her neyse birazdan gelir. Derse başlayalım. Hocam ilk gün ne dersi? İlk gün, ilk gün fark etmez. Ders derstir, hadi açın kitaplarınızı. Gir. Ee, merhaba. Merhaba Vicky, hoş geldin, kendini tanıt. Ee, ben Vicky. Bu, bu şehirde yaşamıyordum. Hatta bu ülkede yaşamıyordum. Ee, buraya Minişmanya'dan geldim. Ee, ablam var bir tane. O da on iki D'de. Ablası benim ablamla aynı sınıfta. Evet işte o da on iki D'de ve e, öyle yani başka ne tanıtabilirim? Hocam ben en arkaya mı geçeyim? Ee, Vicky'cim, ee, nasıl yapalım? Bonbon sen kalk oradan. Ya hocam ben neden kalkıyorum? Kızım sen boyun da uzun zaten. Geç en arkaya. Of. Tamam Vicky'cim geç şuraya. İyi tamam. Evet, Vicky'yi de tanıdığımıza göre dersimize başlayabiliriz. Sonra da <laughs> ay Vicky ya ne kadar güzel bir yermiş orası. Evet hiç sorma. Çocuklar çıkabilirsiniz. Kızlar hadi kantine gidelim. Ay acaba haşlama havuç gelmiş midir? <laughs> Hadi gel. Geldim. E, Star sen neden gelmiyorsun? Ya kızlar e, ben Vicky ile bir şey konuşuyorum, sonra gelirim. İyi hadi. Gel bekliyoruz, görüşürüz. Star ama hadi. Yani yılın ilk kantinine kaçırıyor musun? Kızlar. Ama sıcak çikolata geleneği. Bir şey olmaz, bir sonraki teneffüs tekrar yaparız. İyi peki. Benim mini Secrets'ından aldığım gözlüğe bak.
Aman tanrım, bu gerçekten harika. Aa, markayı seviyor musun? Tabii ki de bayılıyorum. Keşke ben de bir şeyler alabilseydim. Aa, bekle. Ee, bunları henüz hiç kullanmadım. Denesene. Vay canına, bunlar harika Vicky. E, Star beğendiysen sen de kalabilir. Ben daha hiç giymedim. Gerçekten mi? Evet, hem de tanışma hediyesi olmuş olur. Buna bayıldım. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ay ben tuvalete gidip geliyorum Vicky. Tamamdır. Ay, bize anlattıkları neydi öyle? Çok şaşırdım. Aa, Star, bu kurdele ve tasma nereden çıktı böyle? Beğendiniz mi kızlar? Gerçekten harikaymış. Nasıl aldın? Ha, Vicky getirdi. Ee, hayırlı olsun da neyse biz sana anlatacağız biliyor musun? Neler neler öğrendik. Ay kızlar, benim tuvalete gitmem lazım ya. Ne oldu ya? Bu kızda bir gariplik seziyor musun? Kesinlikle. Neyse sonra bakarız, gel. Ay bekle beni. Ay Vicky, bu okul varoş dolu. Ay gerçekten öyle. Varoşlarla takılmıyorsun değil mi Vicky? Hayır asla, ama bir kız arkadaş oldum. Kız saf ve yani benden alt seviye güzel. Ama kızın varoş arkadaşları bir rahat bırakmadı. Ay bu okul cidden varoş dolu yani. Ay haklısın. Neyse, köylü hocalarım kızacak. Ben sınıfa geçiyorum. Ay benim de. Çocuklar, bugün okulun maalesef ki bir sonraki ders bitiyor hava şartları nedeniyle. Ah, yazın ortasında ne fırtınası ben de anlamadım. Haberiniz olsun, bir dahaki ders evinize gidebilirsiniz. Neyse. Ee, en son ne işlemiştik? Güzelim havada ne fırtınası ya. Ben de anlamadım. Ay, yine düştü. Neyse sonra takarım. Ee, sen nerede oturuyorsun? Ben ilerideki fırının yanında oturuyorum. Aa, benim de evim oralarda. Eve birlikte yürümek ister misin? Yürümek mi? Eve mi yürüyorsunuz? Evet. Ee, benim özel şoförüm seni de bıraksın. Gerçekten mi? Tamam olur, teşekkür ederim. Ay bizim evde film mi izlesek şimdi? Ee, olabilir de Star nerede? Cidden Star nerede? Ee, arasana. Star neredesin? Vicky ile mi döneceksin?
Tamam Star, görüşürüz. Vicky onu eve bırakmayı teklif etmiş, o da kabul etmiş, ayıp olmasın dedi. Bu Star'a ne oldu anlamadım ki. Gerçekten tüm gün bizimle takılmadı, o Vicky denen kızla takıldı. Ayrıca tam Vicky gelmeden önce keşke yeni biri gelmese diyordu. Sakız, bunun için kavga etmeyiz değil mi? Ay hiç sanmıyorum, kız yalnız hissetmesin diyedir. Klasik Star işte. Sanırım haklısın. Ya beni bekle, hangi korku filmini izliyoruz? Lütfen beni öldürme Jason. Ay. Ay Bonibon, matematik dersi bu filmden daha korkunç. Haklısın. Miniş kafeye mi gitsek? Ay olur ama e, Star'ı da çağıralım tabii ki de. Evet, Star'ı da çağıralım. E, arayayım ben. Dur. Biz Miniş kafeye gideceğiz. Gelmek ister misin? Kızlar, annem izin vermiyor bugün dışarı çıkmama, sonra anlatırım. Aa, e, tamam anlat mutlaka, tamam mı? Görüşürüz. Hmm, neyse biz gidelim. İyi hadi gidelim. Aa, selam kızlar, nereye gidiyorsunuz? Biz mi? Biz e, Miniş kafeye gideceğiz. Kızlar ben de oraya gitmiştim ama orası bugün kapalı. E, sahibi hastaymış sanırım, bilmiyorum. E, isterseniz e, Şekercik ablanın kafesine gidin ya da Morcuk ablanın kafesine gidin. Nereye gidelim? Ay ben şu Morcuk ablanın kafesini çok seviyorum, oraya gidebiliriz. Ha, tamam, söylediğin için teşekkür ederiz Molly. Ne demek, rica ederim. Görüşürüz. Görüşürüz Molly. Bari Morcuk ablanın kafesi şu tarafta, gel. Ha, haklısın. Ay inanmıyorum. Sonra sen ne dedin? Ay ben de yapıştırdım bir tane. Ay iyi yapmışsın valla. Ay geçenlerde bir parfüm gördüm. O kadar güzel ki, dur sana fotoğrafını göstereyim. Bak şu. Ay evet, ben bunu kullanmıştım bir süre. Gerçekten mi? Nasıldı? Kalıcı ve çok güzeldi. Ay neyse kalkalım artık. Haklısın, daha A V M'ye gideceğiz. Ne yiyeceksin bonbon? Ay ben havuç haşlamayacağım sanırım. Ben de buranın meşhur kurabiyesini yiyeceğim. Merhaba kızlar, ne alırsınız? Hmm, ben bir limonata ve kurabiye. Ben de enerji içeceği ve haşlanmış havuç. Tamamdır, bekleyin getiriyorum. Buyurun kızlar, var mı başka bir isteğiniz? Yok mor, mor abla, ellerine sağlık. Ne demek?
Star'ın doğum gününü de burada mı kutlasak acaba? Evet, ona da az kaldı. Ay ya, nasıl unuttum. Aa, Star gelmişsin. Aa, evet biliyordum bizi tek göndermeyeceğini. Aa, şey kızlar. Aa, ama biz sana miniş kafeye gidiyoruz dedik. Nasıl buraya geldin? Aslında şey... Buldun mu telefonunu? Hani annen izin vermiyordu? Ya kızlar, e, benim gitmem gerek. Telefonum da buradaymış zaten. Sonra konuşuruz. Ay ne oluyor ya, neyse. Neydi şimdi? Ay gerçekten o kız buraya mı gelmiş? Hani annesi izin vermiyordu? İnanmıyorum ya. Bonbon gidelim, benim iştahım kaçtı. Ah benim de. Ay dur, sinirden hesabı unuttum. Of of. Ay ben de sinir oldum çok Erik'e. Ne oldu abla, Erik kim? Ay bizim okula yeni bir kız geldi. Erik adı. Ee, ona inanılmaz sinir olduk. Sorma abla, bizim sınıfımıza da geldi. Erik mi? Yok ya, bir tane Vicky diye bir kız. Ay ama görsem var ya yani ne kadar sinir bozucu biri. Neden, ne yaptı ki? Ya bu işte tartıştık sabah, sürekli laf atıp atıp durdu. Sonra ben bunu zaten kardeşiyle konuşurken falan dedim işte yok varoşlarla takılma, yok şey yapma falan. Kız dedi ki işte bunlar tam bir şeytan. Ee, yok neymiş arkadaşlarıyla, varoş arkadaşlarıyla arkadaşını mı küstürecekmiş, ben ne yapacakmış. Yani görsen şeytan ikilisi. Kardeşi kaçlarda? Ay vallahi hiçbir fikrim yok. Benim ve Nora'nın arasını bozmaya da çalıştılar. Nora'ya taktı kafayı şimdi. Hiç sorma. Neyse ben odama çıkıyorum. Star'ın yaptığına hala inanmıyorum ya. Ne? Hey. Ay evet abla, hiç sorma ya. Ay bıkkınlık geldi gerçekten bu okuldan. Ay abla dün ne oldu biliyor musun? Ben işte dedim ya şu varoşlardan küstüreceğim arkadaşlarımı, arkadaşımı diye. Ee, işte bu bunlara yalan söyleyip benle buluştu. Sonra bu varoşlar bizim olduğumuz mekana geldi abicim. Kaosa gel. Ne? Ay evet. Sonra bu varoş arkadaşım da neyse diğerlerinden daha az varoş arkadaşım da işte ay ben ne yapacağım ben ne yapacağım falan böyle kafayı yedi, çıldırdı. Ay neyse iyi yapmışsın. Ay harbiden yani şu varoşlarla uğraştığıma inanmıyorum. Erik hadi gelsene. Ay geliyorum dur.
Demek ablamın bahsettiği Erik buydu. Ben de tuvalete gideyim. <gasps> Ablamın bahsettiği Erik buydu. Bu kız gerçekten de bizimle Star'ın arasını bozmak için uğraşıyor. Sakız, sana anlatmam gereken şeyler var. Ne oldu? Bu kız tam bir şeytan. Star'ı gerçekten ona mı bırakacağız? Bilmiyorum. Yani Star bizi bırakıp yalan söyledi o kız için. Star. Ay Star ne güzel oldu dün bu bizimle oyunun kolyeleri aldığımız. <laughs> Evet gerçekten. Gözlerinin rengini ortaya çıkardı. Star'la nasıl konuşacağız? Bilmiyorum ama bu kızı bir şekilde bir yere oyalamamız lazım. Benim bir planım var. Nedir o? Görürsün. Günaydın çocuklar. Hmm, ne kadar sıkıcı bir dersti. Ay gerçekten. Neyse hadi gidelim. Ee, ne yapacağız? Şimdi beni bekle. Gel Tiffany. Burada kızlar ne istiyorsunuz benden? Tiffany senin kuzenin değil mi? Evet. Şimdi canım kuzenim. Ee, size telefon serbest ya. Ee, evet. Ee, bu yeni gelen Erik'i tanıyor musun? Ay evet gerçekten çok gıcık bir kız. Vicky de çok gıcık. Ee, onun bizim sınıfta bir kardeşi var ve bizim arkadaşımızla aramızı bozmaya çalıştı. Aa, belli onların öyle olduğu zaten. Her neyse orası önemli değil. Sen bunlar konuşurken bunları ses kaydı alır mısın? Ama nasıl yapacağım ki? Ya telefonu bir yerde bırak işte. Hmm, tamam zaten onlar sürekli koridorda konuşuyor. Ben hep duyuyorum. Tamam Tiffany'cim teşekkür ederim. Sonra bana atarsın mesajla. Bu kadar basit miydi cidden? İnsanlara basit planlar. Haklısın. Okul çıkışı bizim eve gelir misin Sakız? Tabii gelirim. Hmm, attığı ses kaydına bak Sakız. Hmm, bakayım.
Şu varoş kızlar hala peşimde koşuyor. Ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Sensin varoş.
Bitir artık şunların işini ya. Zaten çok güzel bir planım var. Küstüreceğim hepsini. Aslında zaten küstüler ama Star hala onun hakkında bir şeyler söylüyor. Ben de onların Star hakkında konuştuğunu falan duyduğumu söyleyeceğim. Zaten bana inanır. Gerçekten, gerçekten Minişmonya'dan geldiğime inanıyor ve gerçekten ona pahalı markalar hediye ettiğime inanıyor. Miniş köyündeki pazardan <laughs> aldığımı asla öğrenmeyecek. Çünkü tam bir gerizekalı.
Vay sahtekar vay. Şimdi bunu yapacağım şey Star'a atmak.
Tamamdır. Star'ı hemen affetmeyelim bence. Sonuç olarak bizi sattı. Hmm, haklısın Sakız. Maalesef ki öyle oldu. Geliyorum. Kızlar. Hmm. Ne var Star? Niye geldin? Ya ben sizden çok özür dilerim. Size her şeyi açıklayacağım. Star bizi basbayağı yeni gelen Varoş'a sattın. Ay ne ay. Bu kız beni de ele geçiriyor galiba. Ya kızlar aslında o tam olarak öyle olmadı. Nasıl oldu peki Star? Ya size her şeyi anlatacağım, tamam mı, kızmayın. Ee, şimdi Star'la sohbet ediyorduk. Sonra işte bana e, Miniş Secrets'tan aldığı hediyelerin işte şeylerini bana hediye etti. Pazar olan. Ya bir dakika dinler misiniz? Bana hediye etti. Ondan sonra ben aslında bunların öyle olmadığını anladım. Eminim anlamışsındır Star. Ya kızlar bir dinler misiniz? Sonra bu bana işte bir takım aile şeylerini anlattı. Neden? Ya işte ne bileyim ben de, benle dertleşmek istediğini söyledi. Ben de o yüzden onunla konuştum.
İşte beni eve bırakmayı teklif etti şoförüyle. Sonra şoför ona kızım deyince bana niye kızım diyorsun falan dedi. Ben orada birazcık şüphelendim. Sonra sizin beni Miniş kafeye çağırdığınız gün beni arayıp o ailevi şeyle alakalı bir durum olduğunu söyledi. Ben de ailevi olduğu için kıramadım ve e, o kızı sevmediğini anlamıştım. Aslında başta ben de sevmemiştim. Sonra sevmiştim. Sonra biraz konuşunca sevmedim ama üzüldüm yani, ne diyeyim.
Eminim öyledir Star. Sana inanmamızı beklemiyorsun umarım. Ya kızlar lütfen. Sen bana ailevi bir şey olduğunu söyledi. Hmm, eminim öyledir.
Kızlar gerçekten yani ilk başta konuştuğumu birazcık sevdim, evet. Sonra bunun yalan söylediğini falan birazcık anladıktan sonra sevmedim ama bana güvenip aile sırlarını falan anlattı sonuç olarak. Yani nasıl kötü davranabilirdim ki? Bize nasıl kötü davrandın sen kaç yıllık arkadaşlarına? Ya sonra işte kafede de bana bir şeyler anlattı işte öyle eski yaşadığı yerde falan. Sonra Miniş köyüne gittim ben daha önce yani. E, ve Miniş köyünde kuzenlerim oturuyor. Miniş köyünde olan bir yeri söyledi. Sonra da Minişmanya'da olduğunu söyledi ama Minişmanya'da olması bana mantıklı gelmedi. İşte ondan sonra zaten A V M'ye gittiğimizde falan e, bana telefonda görüşeceğini, benim almamı sonra onun bana söyleyeceğini falan söyleyip kolyeleri falan bana aldırttı. Sonra ben internette arama yaptım ve bana verdiğin şeylerin de sahte olduğunu anladım. Eee kaç yıllık arkadaşlarını bir kıza satarsan. Ya kızlar ya öf. Tamam özür dilerim, hata yaptım.
Yani hala affetmemizi bekliyorsun Star. Evet. Of. İyi kızlar tamam. Ama gerçekten üzgünüm. Sakız affetsek mi? Bilmiyorum. Ya hadi ama ya.
Lütfen. Gerçekten bir daha o kızla konuşmayacağım. Ne diyelim bari? Tamamdır. Gel buraya. <laughs> Of, nerede kaldı bu kız? Dediğimi yaptın değil mi? Yaptım yaptım. İnandılar. <laughs>